Sabahın bir körü sözümü tutacağım. Minecraft oynayacağım. Hadi bakalım. Çok uzatmayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Zaten, hast- zaten hastayım. Herhangi bir dünyama giydim. Başlığı da ben yaptım bu arada. Videonun ilerleyen dakikalarında nasıl yaptığımı size göstereceğim. Hadi bakalım. Sesim biraz garip geliyor olabilir çünkü daha yeni kalktım. Aa, yağmur yağıyordu değil mi? Of of. Ben niye böyle dağınığım? Bir dakika. Hemen çözeceğim. Tamamdır. Yaratıcı. <coughs> Yaratıcıdayım. Şimdi bir yere ev inşa edip ineceğim. Survivor'a geçeceğim. Ama nereye ev inşa etsem? Güzel bir yer bulmam lazım.
Acaba evimi denizin altına mı yapsam? Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evim oldu. Yemin ederim ki yapımı bir saatten fazla sürdü. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Gösteriyorum. üç, iki, bir. Evet, böyle başlıyor. Ne kadar kötü gözükse de. Şimdi giyiyoruz. Burası mutfak. Şurada mangal yapabiliriz. Mesela bununla da yakıldığını öğrendim. Bakın. Bunlar da yakılıyor. Bunlar da söndürüyoruz. Burada da fırında falan pişirebiliyoruz bir şeyler. <clears throat> Evet. Burası böyle bir oda. İksir yapabiliriz. Maden eğitebiliriz. Müzik dinleyebiliriz. Büyü basabiliriz ve erzaklarımızı koyabiliriz. Hatta bir tane iksir yapmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. İlk defa yapmıyorum ama. Ne oldu? Alınmıyor. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Telefonu kapatıp açtım. Arada sırada böyle şeyler oluyor. Hı. Ne eksiği yapsam? <clears throat> Oldu.
Tamam, bu ikisi yapacağım. Yavaş düşme. Yavaş düşme yapacağım. Ne alakaysa. Bir dakika. Evet, oldu. <clears throat> Haydi bakalım, oluyor. Çek. Koyamayacağım biliyorum ama deneyeceğim. Evet. Boom. Acaba suda da oluyor mu? Merak ettim. Ana, suda da oluyor galiba. Tamam. Burası da böyle. İksirlerimi buraya boşaltıyorum. Tabi boşalttığım için boşaltma sayılıyorum. Yok ettim. Tamamdır. Şimdi diğer odamız. Bakalım bu odayı da beğenecek misiniz? Ve burası da yatak odası. Tadam. Burada yatağımız. Burada na nalbant masamız ne alakaysa. Haritacılık masası ve crafting.
Burada da atış yerimiz var. En dış şu tarafta yani. yirmi puan, ikinci çizgi elli, en orta yüz. İki atmayı deneyeceğim. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Hı. Bakalım. elli puan. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bölüm iki için bekleyin. Bay bay.